Hayır, aldırmaz.
Şu an
Bahçeli ile Bahçeli yani M H P ve A K P arasındaki ilişkiler Bahçeli'nin zaman zaman e, kodlarını, şifrelerini çözmekte hepimizin <laughs> zorlandığı e, çıkışlarına ben baktığımda e, burada henüz e, M H P'nin A K P'den koptuğu ve A K P'yi ve dolayısıyla Erdoğan'ı yalnız bıraktığı bir stratejik yönelim görmüyorum. Bilakis e, Erdoğan'ı ve A K P'yi kendisinin de çok arkasında durduğu bu deminden beri söylemeye çalıştığım rejim ve devlet inşasında aslında cephe önündeki diyelim figür olarak daha kullanmak ve bunu yaparken aralarındaki güç dengesinde güç dengesini, terazisini kendisine yontacak şekilde çıkışlar yaptığını düşünüyorum ben Devlet Bahçeli'nin. Ee, dolayısıyla son çıkışlarında ki hemen akabinde zaten söyledi erken seçim falan yok, seçim iki bin zamanında olacak falan gibi bir çıkış da e, yaptı. Şimdi erken seçimi zorlayacak olan iktidarın kendisi değil. Yani sizin niye böyle bir şey yapmaya zorlanırsınız? Gerçekten bir toplumsal muhalefetten böyle bir basınç yerseniz bunu yaparsınız. Toplumsal muhalefetten böyle bir basınç yemezseniz yapmazsınız. Toplumsal ve siyasal muhalefetten. Bunun mümkün olabilmesini sağlayacak olan şey dolayısıyla toplumsal ve siyasal muhalefetin bu basıncı yapabilmesidir. Yapıp yapamayacağını göreceğiz hep beraber.
Evet.